Bizim başımızda çok büyük bir bela var.
Ben onun beni sevmesini yıllarca bekledim. Şerefimden, haysiyetimden, her şeyimden vazgeçtim onun için. Senin yüzünden kaybettim.
Evet arkadaşlar, Bir Zamanlar Çukurova dizimizin fragmanına geçmeden önce bu tarz videolarımızın daha çok gelmesi için kanalımıza abone olup videolarımıza beğeni, yorum kısmına yorum atarak desteklerinizi göstermiş olursunuz. Bir Zamanlar Çukurova dizimizin fragmanına geçecek olursak, dizimizin yeni bölümünde yine çok heyecanlı sahneler bizleri beklemektedir. Müjgan'ın ölümünden sonra Fikret çok yıkılacak ama çabuk toparlanacaktır. Çünkü dizimize yeni katılan Şermin'in kızı Betül ile bir aşk yaşayacak. Betül Demir'den intikam almak için dizimize dahil olurken Fikret ile işbirliği yapacaklar. Bu işbirliği sırasında aralarında bir aşk yaşanacaktır. Öte yandan Ümit ise Demir'e karşı savaş açacak mı? Olanları kaldıracak mı? Sevda ile işbirliklerine devam edecekler. Züleyha bu ihaneti artık öğrenecektir. Ayrıca Züleyha Demir evliliği her ne kadar zorlu zamanlardan geçse de bu ikili asla ayrılmayacak. Züleyha konakta yaşamaya devam edecektir. Züleyha ve Demir barışacak. İşbirliği içinde Ümit belasından kurtulmaya çalışacaklar. Ümit hamilelik yalanı ile Züleyha'yı daha da doldurmuş olsa da tüm gerçekler ortaya çıkacak ve Ümit Ümit'in sonu artık yakınlaşmış olacaktır. Bakalım yeni bölümlerde beraber bizleri daha başka neler beklemektedir.